İstiyorum. Bizim Atatürkçülük veya Kemalizm dediğimiz şey aslında akılcılıktan ibaret. Yani bu bir siyasi akım falan filan değil. Sadece aklını kullan emrinden ibaret. Onun ötesinde Atatürk herhangi bir şey söylemiyor. Aklınızı kullanın diyor. Şimdi bakın 1925'te şöyle diyor. Bu resmi bilhassa seçtim. Çok güzel bir resim. Parmağıyla ileriyi gösteriyor. Atatürk diyor ki şuur daima ileriye ve yeniliğe götürür. Ricat kabul etmez bir haslet olduğuna göre Türkiye Cumhuriyeti halkı ileriye ve yeniliğe uzun adımlarla yürümekte devam edecektir. Şuura illet tarihi olmadıkça, yani aklen hastalanmazsanız, aklınızı kaybetmezseniz, geri gitmek veya durmak hatıra bile gelemez. Buradan şu çıkıyor. Biz milletçe hastayız. Yani bunu şaka olarak söylemiyorum. Bu konuda biliyorsunuz meşhur bir Amerikalı toplumsal psikolog vardı, Robert Egerton diye. 1982 yılında çok güzel bir kitap yazdı Egerton. Sick Societies diye. Hasta toplumlar. Onu Necip Bey ne kadar ilgilenir bilmiyorum. Onun muhakkak Türkçe'ye tercüme edilmesi lazım. Hasta toplumları tanımamız lazım. Onu okuduğunuz zaman bizim de hasta olduğumuzu görüyorsunuz. Şimdi ilericilik dediğimiz, bu gericilik falan, bu kavramlar sadece zaman okuna göre belirlenen şeyler değillerdir. Yani işte bundan sonra olan bir öncekinin ilerisidir. İlericilik bu değil. Yani değil mi? Eğer sırf bu olsa Tayyip Bey'i Atatürk'ten daha ileride bir adam olarak düşünmek lazım. Zaman okunda öyle. Ama ilerici değil, gerici. Burada size söyledim, Bernard Shaw'un Back to Methuselah piyeslerinde sosyal bir program takdimini amaçlıyor. Bu ilerici bir program. Karl Popper diyor ki Back to the Pre-Socratics diye onun çok güzel makalesi vardır. Presokratiklere, yani Sokrat öncesi filozoflarına dönüş. Sokrat öncesi filozofları biliyorsunuz aslında filozof falan değil bu adamlar. Bunlar doğa bilimciler. Thales'le başlıyor. Anaximandros, Anaximenes, Heraklitos gibi, Pitagor falan gibi adamlar. Bunlar doğa bilimciler, matematikçiler. Bunlar arasında tabii sosyal bilimlere de kafa yoran adamlar var, Heraklitos gibi. Ama bunların esas uğraşısı doğayı anlamak. Nietzsche diyor ki, hep diyor, Nietzsche biliyorsunuz esas mesleği felsefe, yani okuduğu şey felsefe falan değildir. Nietzsche bir klasikçidir. Yani Yunan filoloğudur.
Orada diyor ki hep zannedilir ki işte Plato, yani bizim Eflatun dediğimiz Platon, Aristo, bunlar Yunan düşüncesinin zirvesidir. Hayır öyle değil diyor. Sokrat öncesi filozoflar Yunan düşüncesinin zirvesidir. Ötekiler diyor doğudan gelmiş düşüncelerle kirlenmiş düşüncelerdir. Bunu da biz Atatürk'te göreceğiz. Doğudan gelen kirliliği büyük ölçüde temizlemeye çalışmış bir adamdır Atatürk. Bu doğa filozofları dediğimiz adamlar eleştirel akılcılığı savunan kişiler. Dolayısıyla şimdi biz şunu soracağız. Atatürk'e dönüş neyi savunmaktır? Şimdi bir kere Atatürkçülüğe döneceksek bize ne bıraktığını anlatmamız lazım. Başta söyledim bu adamın bize bıraktığı mirası. Kendi de bunu şöyle ifade ediyor bakın. Ben diyor manevi miras olarak hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Bunu Reşit Galip'e yazdığı bir mektupta söylüyor. 1935 senesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı oluşturuluyor. Bu program oluşturulurken Yakup Kadri bir gün geliyor, paşam diyor. Bu partinin doktrini yok diyor. Öyle deyince Atatürk gülümsüyor, çocuğum diyor. Doktrin olursa diyor hareketi dondururuz. Bizim maksadımız diyor sürekli yenilenmek diyor. Onun için diyor doktrine lüzum yok. Akıl dediğimiz şey doğal evrimin insana bahşettiği bir yetenektir. Aslında bunu zeka demem lazımdı. Çünkü akıl aynı zamanda kültürle öğrenilen bir şey. Bazen kültür insanın aklına zarar veriyor. Ben size çok yakınımdan bir örnek vereyim. Rahmetli annem. Hayatımda tanıdığım en zeki insanlardan biriydi. 5 paralık aklı yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü zengin bir ailenin kızı.
Fakir biriyle evlendi.
Annesi babası mektebe gitmemişler. Aile zengin. Fakat görgü yok. Ha bunlar göçmen olarak birisi Yanya'dan, birisi Preveze'den, Balkan Harbi'nde kaçıp gelmişler. Çok zeki insanlar. Anneannem de dedem de hatırlarım. Ha, dedem gelmiş derhal yani hava kuvvetlerinden terhis edilmiş zavallı. Birinci Dünya Harbi'nden sonra aç bir ilaç. İstanbul işgal edilmiş. O durumda duyuyor ki Mustafa Kemal Paşa bir şeyler yapıyor. Buna diyorlar ya sen Rumca biliyorsun. Yardım eder misin? Diyor ne yapacağız diyor. Kaçakçılık yapacağız. Mustafa Kemal Paşa'ya silah kaçıracağız, varım diyor hemen. Derhal işe giriyor. Bu evrimin canlılara bahşettiği yetenekler canlının çevresinde karşılaştığı ve varlığını ve rahatını tehdit eden sorunlara çözüm bulmak için geliştirilmiş.
Her canlının iki amacı vardır. Bir, hayatta kalmak. İki, soyunu sürdürmek. Bütün yetenekleri bunları mümkün kılabilmek için, bunları kolaylaştırabilmek için gelişmiştir. Etrafınıza bakın, kuşlar uçar. Niye uçarlar? Hiç aklınıza hayalinize gelmez. Çünkü tüyleri vardır. Fakat bu tüyler uçmak için icat edilmemişlerdir. Hayvanı sıcak tutmak için icat edilmişler. 20. yüzyılın en büyük keşiflerinden biri biliyorsunuz dinozorların tüylü olduğu. O iki ayaklı terapod dinozorlar tüylü bu hayvanlar. Hani bizim sivri akıllı evrim karşıtları var ya, soruyorlar ara tür var mı diye. Lan bütün dinozorlar ara tür be. Ondan sonra hiç akılda yokken bu tüyler, eller tüylenince işte hayvan koşarken bir bakıyor daha uzun zıplıyor falan derken ağaçtan ağaca zıplarken uçmaya başlıyor. Niye uçuyor? Avını yakalamak için, yani yiyebilmek için. İki, kendini koruyabilmek. Bugün size enteresan bir şey söyleyeyim. Yani ben havacı olduğum için ön yargılı demeyin. Evrimde uçtunuz mu paçayı kurtardınız. Bakın uçan nesneler, böceklerin 3 milyon türü olduğu tahmin ediliyor. 1 milyonu tasvir edilmiş. Kuşların 8 bin türü var. Memelilerin 5000 türü var. Şimdi bir şey söyleyeceğim size, hayret edeceksiniz. Bu 5000 türün 2000 tanesi yarasa. Aklınıza gelir miydi? Müthiş başarılı bir şey. Kanatlandınız mı bitti iş. Diyorum yani bu havacı olduğu için reklam yapıyor demeyin. Bu doğanın gerçekleri. <laughs> Şimdi biraz önce söylediğimi özetleyeyim. Sorun çözme yeteneği bir canlıyı diğerine nazaran daha başarılı yapan bir özellik. Başarı iki şeyle ölçülüyor tabiatta. Hayatta kalma becerisi, soyunu sürdürme becerisi. Söyledik. Yalnız insan sadece hayatta kalmak ve soyunu sürdürmek için yaşamaz. Değil mi? Yani sizin bütün düşünceniz yemek ve seks değil herhalde. Sen bana bakmıyorsun, eyvah.
Hocam kameraya bak.
Ha, ben de başka bir şey düşünüyorsun zannettim. İnsan rahat etmek istiyor. Emniyetli yaşamak istiyor. Sırf hayatta kalmak değil, beni soyan olmasın, bilmem ne olmasın falan diye emniyetli. Bir de çevreyi anlamak istiyor. Bu inanılmaz bir dürtü. Bu hiçbir hayvanda olmayan bir dürtü. Biz anlamaya çalışıyoruz. Bu üç yeni dürtü, yani hayatta kalma ve çoğalmanın ötesinde rahat etmek, emniyetli yaşamak, çevreyi anlamak. Bunlar yeni problemler çıkartıyorlar.
Bilmem.
Ha, dışarıya veremeyiz. Ha yok.
Ha, mümkün mü?
Bak istersen.
Maalesef değilmiş.
Kapıyı açsın.
Kapıyı açsınlar diyorlar.
Ama çok gürültü gelir dışarıdan da efendim.
Doğru.
Dışarısı çok gürültülü. Meliha sen bir bak istersen canım. Çünkü dışarıdan çok gürültü olur bu sefer de. Kapıya.
Zannetmiyorum. Yani araba gürültüsünden başka bir şey gelmiyor. Benim sesimi bastıramazlar.
<laughs> Burası tam kavşak, çok belli oluyor.
Evet. Şimdi dedik ki bunlar yeni sorunlar. Bu yeni bizim rahat etmek, emniyetli çevreyi anlamak bize yeni sorunlar doğuruyor. Yalnız bu sorunları çözerken temel sorunlarla, yani çoğalmak ve hayatta kalmak sorunlarıyla çelişmemeniz lazım. Çelişirseniz zaten bunların hiçbirisini yapamıyorsunuz. Şimdi insan sorunlarına çözüm bulmak için bilimi icat etmiştir. Fakat size başka bir şey söyleyeyim. Bilimin bir atası var. Bilimin atası dindir. Dinin de bir atası var. Yalandır. Bakın insanoğlunun bence en büyük icadı yalandır. Çünkü yalan nedir diye bir düşünün. Yalan yaratıcılıktır. Siz iyi niyetli olur, kötü niyetli olur. Beyaz yalan diye bir laf vardır. Bir alternatif sunuyorsunuz. Şimdi siz düşünün, ilkel bir insansınız. Karşınızdaki ağaca yıldırım düşüyor. Bir kere yıldırımın sıcaklığını size söyleyeyim, güneşin yüzey sıcaklığından fazla. Yıldırım düştüğü zaman. Müthiş bir şey. Şimdi yıldırım düşüyor, bir kere muazzam bir gök gürültüsü oluyor, ödünüz patlıyor. Yani normalde böyle mavi gayet güzel baktığınız gökyüzünden muazzam bir kükreme geliyor. Ondan sonra kör edici bir ışık geliyor neredeyse. Ve o ışığın vurduğu yer birdenbire yanmaya başlıyor. Şimdi çok korkuyorsunuz. Bunu izah etmek zorundasınız. İzah etmek için hiçbir imkanınız yok elinizde. Diyemezsiniz ki ne kadar enteresan bir elektrik olayı oldu. Bir yay oluştu. İşte gökyüzüyle yeryüzü arasında bir potansiyel meydana geldi. Voltaj boşalımı oldu. Onun yarattığı elektrik enerjisi ısı enerjisine döndü. Ağaç yanmaya başladı. Bunu diyemezsiniz mağarada yaşıyorsanız. Değil mi? Ne diyeceksiniz? Ya birileri kızdı. Değil mi? Çünkü babanız kızdığı zaman bağırıyor, çağırıyor. Size ceza veriyor. Birileri kızdı, bizi cezalandırıyor. Bu gerçekte olmayan bir şey. Fakat bunu uyduruyorsunuz kafanızda. Aksi takdirde yaşamanız mümkün değil. Korkudan ölürsünüz ya. Kafanızda böyle bir varlık düşündüğünüz an o varlığa yakarmaya başlıyorsunuz. Ya yapma etme diye.
Bir şey istiyor musun? Rüşvet verme başlıyor. Değil mi? Kurban nedir? Rüşvet veriyorsunuz Tanrı'ya. Aman yapma bunu ne olur diye. Dua ediyorsunuz. Yunan tanrıları ne diyorlar? Biz diyorlar duaların gücüyle yaşıyoruz. Rüşvet veriyorsunuz. Olmayan bir alemi yaratıyorsunuz kafanızda. Şimdi bu olmayan alem binlerce ve binlerce yıl insanlığa egemen olmuş. Bu olmayan alemden bizi kurtaran adamları çok gariptir. İsmen tanıyoruz. Ben hayret etmişimdir. Yani böyle isimlerin çok erken olması, işte isimlerinin tarihin karanlıklarında kaybolmuş olması lazım. Öyle değil, bu adamları tanıyoruz biz. Bu adamlardan bir tanesi Thales, ikincisi Anaximandros. Her ikisi de memleketlimiz ya. Evet, Miletoslu iki tane adam. Yani müthiş utanç duyuyorum. Bu adamlar yattıkları yerde ne diyorlardır bize bakıp acaba? Miletos'a gideniniz varsa Miletos'un 1 kilometre güneyinde Balat köyü vardır. Balat köyünde yaşayan insanlar milattan önce 7. ve 6. yüzyıllarda yaşamış bu insanlardan daha geride yaşıyor. Bunlar diyorlar ki, ya diyorlar biz Poseidon yerleri sallıyor diyoruz. Herife bir sürü kısrak kurban ediyoruz. Diyorlar bir şey